Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde halka homomorfizması ve izomorfizma teoremleri ile ilgili birkaç tane soru inceleyeceğiz. Birinci sorumuzda Z kök 2 kümesi tanımlanıyor. Bu küme M artı N kök 2'lerden oluşuyor. Öyle ki buradaki M ve N eleman tam sayıdır. Fi dönüşümü de Z kök 2 kümesinden Z kök 2 kümesine tanımlanıyor. Buradan bir M artı N kök 2 elemanı fi dönüşümünde görüntüsü M eksi N kök 2 olarak tanımlanıyor. Bakın M artı N kök 2 giriyor. M eksi N kök 2 olarak çıkıyor. Bu dönüşümün bir halka homomorfizma olduğunu gösteririz. Çözümümüz şimdi buradan iki tane eleman seçiyoruz. M1 artı N1 kök 2 ve M2 artı N2 kök 2 eleman Z kök 2 için. Şimdi şuraya A diyelim. Şuraya da B diyelim. Fi A artı B. Bakın burası A, burası B demiştik. Fi A artı B. Şurayı toplayacak olursak bakın M1 artı M2. Şurayı da kök 2 parantezinde N1 artı N2 kök 2 olarak yazabiliriz. Daha sonra fi dönüşümünde, fi dönüşümü nasıldı? Bakın M artı N kök 2, M eksi N kök 2 olarak çıkıyor. O halde şuraya da büyük M, şuraya büyük N kök 2 diyecek olursak M eksi büyük N kök 2, yani şurayı elde ederiz. Daha sonra burada eksi içeri attığımızda, kök 2 ile çarptığımızda işte şurada M1'imiz var. Eksi N1 kök 2 elde ederiz. Daha sonra burada bakın M2 var. Şu eksi de N2 çarparsa eksi N2, bir de kök 2 vardı. O halde artı M2 eksi N kök 2'yi elde ettik. Dikkat ederseniz şurası fi M1 artı N1 kök 2 olur. Şurası. Burası ise fi M2 artı N2 kök 2 olur. Bakın son durumda şuraya A demiştik. Fi A artı B eşittir. Bakın ne oldu? Fi A artı fi B oldu. Şimdi bunun aynısını çarpma için gösterelim. Yine burası A, burası B. Fi A çarpı B eşittir. Şuradaki çarpma işlemlerini yapacak olursak M1 çarpı M2, Daha sonra M1 çarpı N2 kök 2. Daha sonra N1 kök 2 çarpı M2. Daha sonra N1 kök 2 çarpı N2. Burada ne gelecek? Kök 2'ler 2 olacak. 2 N1 N2. Bakın şurası olacak. Diğer tarafa da kök 2 parantezi aldığımızda şurayı elde etmiş olacağız. Daha sonra fi tanımından şurasını olduğu gibi yazıyoruz. Şurası eksi olacak. Bakın şurayı elde ettik. Daha sonra M1 N1 kök 2'leri bir tarafa, M2 eksi N kök 2'leri bir tarafa almak istiyoruz. Bakın buradan burayı görmek zor olabilir. Diyelim ki siz buraya kadar geldiniz. İlerlemeyi düşünüyorsunuz ama tahmin edemediniz. Yapacağınız işlem şu. Şurası A, burası B. Biz nereye ulaşmak istiyoruz? Fi A çarpı fi B'ye ulaşmak istiyoruz. Bakın bunu yazacaksınız. Şurasını şöyle yapalım. Eşittir fi A çarpı fi B olsun. A neydi? M1 artı N2 kök 2. Bakın yerine yazdım. B neydi? M2 artı N kök 2. Onu da yerine yazdım. Fi tanımından da bakın burada neyi elde ederim? Şurayı elde ederim. M1 eksi N1 kök 2. Şuradan da şurayı elde ederim. Daha sonra şuradaki çarpma işlemini yapacak olursanız şurayı elde etmek zorundasınız. Elde ettiğinizde de ne yapacaksınız? Bakın şurada 3 tane adım yaptım. Buradan da gelmiştim. Birleştirdiğimde bakın tam olarak burayı elde etmiş olacaksınız. Böylece bakın fi A çarpı B eşittir fi A çarpı fi B oldu. O halde buradaki fi'miz bir halka homomorfizmidir diyoruz. Şimdi başka bir soru. Burada fi dönüşümü Z12'den Z12'ye tanımlanıyor. Buradan bir A çizgi elemanı fi dönüşümünde 4 çarpı A çizgi şeklinde tanımlanıyor. Bu soruda aynı şekilde bu dönüşümün bir halka homomorfizmi olduğunu gösteriniz demiş. İki eleman seçiyoruz. Her AB eleman Z12 için. Fi A artı B eşittir. Bakın dönüşüm gereği içeriği 4 ile çarpıyoruz. 4 çarpı A çizgi artı B çizgi. 4'ü içeri atacak olursak 4A çizgi artı 4B çizgi. Fi dönüşümü tanımı gereğince buradan da buraya geçiyoruz. O halde şurayı elde etmiş olduk. Benzer şekilde çarpma için elde edelim. Fi A çarpı fi B eşittir. Fi A tanımından 4A çizgi, fi B tanımından 4B çizgi olacak. Şurası ne olur toplamda? 16 çarpı A çizgi A çarpı B çizgi olacak. Dikkat ederseniz biz burada mod 12'de çalışıyoruz. Burası 16 verilmiş. Mod 12'ye göre burası ne olacak? 4 çizgi olacak. Yani aslında şöyle söylememiz gerekiyor. 16 çarpı A çarpı B çizginin cevabı 16 çarpı A çarpı B çizgi. Mod 12'ye göre burayı da 4 4 çarpı A çarpı B çizgi olarak yazabiliriz. Daha sonra diğer şekilde de olurdu gerçi. 4 çarpı A çarpı B çizgi olacak. Şurası da bakın fi tanımı, fi dönüşümü tanımı gereğince fi A çarpı B çizgi olacak. Bunu da bu şekilde yazabiliriz. Bakın son durumda fi A çarpı fi B eşittir fi A çarpı B olarak elde ettik. O halde buradaki tanımlı fi gerçekten bir halka homomorfizmidir diyoruz. Diğer bir sorumuz. Burada her x y eleman z için x artı y, x artı y artı 1 olarak tanımlanıyor. Çarpmada x çarpı y artı x artı y şeklinde tanımlanan z artı çarpı cebirsel yapısı birimli ve değişmeli bir halkadır. Bu size ödev olsun. Buna göre bu z'nin şu halkanın şu halkaya izomorf olduğunu gösteriniz. Yapmamız gereken şey nedir? Bir fi tanımlayacağız. Bu fi'nin işte önce anlamlı, iyi tanımlı, homomorfizm birebir ve örten olduğunu gösterdiğimizde izomorfizm olduğunu söyleyeceğiz. Evet, fi tanımlıyoruz. Burada fi'miz şuradaki halkadan şuraya tanımlanıyor. Buradan bir x alıyoruz. Fi x de x artı 1 olarak tanımlanmış olsun. İddiamız şuradaki fi'nin bir izomorfizm olması. Öncelikle anlamlı olduğunu gösterelim. Her x eleman z için fi x eşittir x artı 1, o da eleman z'dir. Burada x'imiz tam sayı, bir tam sayı toplarsak yine bir tam sayı elde ederiz. O da eleman z'dir. O halde fi anlamlıdır. Her x eleman z için x eşit y olsun. X eşit y ise her iki tarafa 1 eklersem x artı 1 eşittir y artı 1 olur. Fi tanımından da bakın fi x eşittir fi y olup fi i tanımlıdır. O halde fi dönüşümdür. Şimdi homomorfizm olduğunu gösterelim. Her x eleman z için, şimdi dikkat ederseniz nasıldı? Şuradaki işlemi alıyoruz. Şuradaki işlemden çıkacağız. Yani bunu unutmayalım. Bu çok önemli. Hatta bunu grupta da göstermiştik. Hatırlatacak olursak işte G üçgen demiştik. Buradan H yıldız tanımlı. Buradan iki eleman seçiyoruz. Dönüşümüzde fi olsun. Fi A üçgen B eşit ne olacaktı? Fi A yıldız fi B olacak. Yani buradaki işlemlere göre değişecek. Burası gerçekten önemliydi. Evet. Fi x artı y eşittir. Fi, şimdi şuradaki işlemi yapacak olursak nasıl tanımlıydı bu işlem? Şurada söylemişti bakın x artı y, x artı y artı 1 olarak tanımlıydı. O halde buraya ben x artı y artı 1'i yazacağım. Fi nasıl tanımlıydı? Buna da biz 1 ekliyoruz. O halde x artı y artı 1, bir de artı 1 de dönüşümden gelecek. Daha sonra ben bunu bu şekilde yazabilirim. Fi tanımından burası fi x, burası da fi y oldu. Bakın şuradaki toplama işlemi şuna dönüştü. O halde burada istediğimizi göstermiş olduk. Şimdi çarpma için gösteriyoruz. Fi x çarpı y. Ondan sonra tanımlıydı. Şöyle tanımlı. X çarpı y artı x artı y. Yerine yazdık. Fi dönüşümü neydi? Buna 1 ekliyordu. Bakın 1 ekledik. Daha sonra x çarpı y ile şu y'yi pardon şuradan x parantezini alıyoruz. X çarpı y artı 1. Burada y artı 1 var. Şurayı da y artı 1 parantezini aldığımızda x artı 1 çarpı y artı 1'i elde ettik. Daha sonra buradan da fi x fi y'yi elde etmiş olduk. Diyelim ki siz şuraya geldiniz. Buradan buraya nasıl ulaşacağını bilmiyorsunuz. O halde ne yapacaksınız? Nereye ulaşmak istiyorsunuz? Şuraya. Fi x çarpı fi y. Buraya ulaşmak istiyoruz. X nasıl tanımlı? X artı 1 olacak. Şurası da y artı 1 olacak. Buradaki çarpma işlemi yapacak olursanız x çarpı y artı x artı y artı 1. Bakın şurası gerçekten burası. Tamam, bunu yazdık. O zaman ben buradan buraya geçeceğim. Yani bunu alacağım. Gelip buraya yazacağım. Şuraya bakın bir adım daha atlıyoruz. Buraya yazacağım. Daha sonra bunu da gelip buraya yazdığımda eşitliği görmüş oluyoruz. O halde buradaki fi'miz halka homomorfizmdir. Şimdi birebir ve örtün olduğunu göstereceğiz. Ancak çekirdek fi ve görüntüyü hesaplamak daha kolay. Çekirdek fi'miz eğer sadece 0 eşitse, değil mi, hatırlayacak olursanız R'den S'ye tanımlı çekirdek fi eşittir 0 S ise, bakın şöyle ise birebirdi. Çekirdek fi'miz x eleman z'den oluşuyor. Öyle ki fi x eşittir birim eleman. Buranın birim elemanı, şuranın birim elemanı nedir? 0'dır. O halde 0 olacak. Tabi toplamaya göre birim eleman. Fi x dönüşümü x artı 1 olacak. Burası 0. 1'i karşıya attığımızda da eksi 1'i elde etmiş olduk. Bu eksi 1 gerçekten şunun, bu arada şunun birim elemanıdır. Şuradaki işleme göre. Her neyse.
O halde fi'miz birebirdir. Şimdi görüntüyü hesaplıyoruz. Fi x eşittir x eleman z'dir. Bu zaten görüntü tanımı değil mi? Fi x'e dönüşü öyle ki x eleman z'dir. O halde şu dönüşümün tanımı gereği x artı 1'dir. Buradaki x bir tam sayı, x artı bir tam sayı. O halde bunun görüntüsü z olacaktır. Buradan da fi'nin örten olduğunu söylüyoruz. Fi'miz birebir örten homomorfizm ise fi'miz izomorfizmdir. Fi izomorfizm ise bu durumda şu dönüşüm gereği burası buraya izomorftur diyoruz. Şimdi diğer bir sorumuz. Burada bir R kümesi verilmiş. Evet, bakın bu sınav sorusu. Ben size söyleyeyim. Böyle benzer bir soru sorulur. Nasıl sorulur? İşte bir dönüşüm veriyor. Bu homomorfizmidir. Çekirdeğini hesaplayın, görüntüsünü hesaplayın. Birinci izomorfizm teoremini uygulayın. Evet, şöyle bir küme vermiş. Bu küme toplama ve çarpmaya göre bir halkadır. Bir fi tanımlamış. Bakın şuradan bir eleman seçiyor aslında. Evet, bu eleman fi'nin görüntüsünde A olarak dışarı çıkıyor. Yani şuradaki A'yı dışarıya çıkartıyor. Şeklindeki fi dönüşümü tanımlanıyor. Bakın dönüşüm olduğu da söylenmiş. Yani anlamlı ve iyi tanımlı olduğunu bize vermiş. Göstermemiz gerekmiyor. Buna göre R bölü çekirdek fi'yi R'ye izomorf olduğunu gösteririz. Öncelikle ne yapacağız? Şunun bir epimorfizm olduğunu göstereceğiz. Daha sonra bir izomorfizm teoreminden de şunun sağlandığını söyleyeceğiz. İki tane eleman seçiyoruz şu kümeden. Bakın bu kümede gerekçe ne? Şunlar aynı olsun. Şurası 0 olsun. Buradaki A da R'nin elemanı olsun. Daha doğrusu R sayı olsun. İki tane eleman seçiyoruz. Şu şekilde. Eleman R, R kümesinin elemanı. Topluyoruz. Yani fi A artı B eşit mi? Fi A artı fi B. Bunu göstermek istiyoruz. Şurayı toplayacak olursak şurayı elde ederiz. Fi dönüşümü neydi? Şurayı direkt olduğu gibi çıkartıyordu. O halde cevabımız x artı y olacaktır. Ve biz şunu biliyoruz. Şunun cevabı nedir? X'tir. Bunun cevabı da y'dir. O halde ben bunu bu şekilde yazabilirim. Sonunda bakın ne oldu? Fi A artı B eşittir gerçekten fi A artı fi B oldu. İstediğimiz oldu. Şimdi çarpmaya göre gösterelim.
Yine A, burası B. Çarpma işlemi verecek olursak şöyle çarpıyoruz. X çarpı Y artı X çarpı 0'dan X çarpı Y. Şöyle çarpıyoruz. Yine X çarpı Y gelecek. Sıfırlarla çarparsak zaten 0 0 gelecek. Burası da böyle oldu. Fi dönüşümü tanımı gereği X çarpı Y dışarı çıkıyor. X çarpı Y olacak. Bunu da şöyle yazabiliriz. Şunun cevabı x'tir. Çarpı burası da x'tir. O halde istediğimizi elde ettik. Fi halka homomorfizmdir diyoruz. Şimdi çekirdek fi'yi hesaplayalım. Çekirdek fi'nin elemanları şuranın elemanlarından oluşuyor. Bunun elemanları da şu şekilde. O halde diyoruz ki işte şu matrislerden oluşuyor. Öyle ki fi, şuraya da A diyelim. A matrisi eşittir birim eleman toplamaya göre. Buradaki kümemiz reel sayılar. Reel sayıların toplama işlemine göre birim elemanı sıfırdır. Sıfır olacak. Şunun cevabı nedir? Şu dönüşüm cevabı A'dır. Şuraya A yazacak olursak bakın ne elde ettik? A eşittir 0 elde ettik. Şu bilgiyi de burada yerine yazacak olursak şu matrisi elde etmiş oluyoruz. O halde çekirdek fi eşittir birim eleman olduğundan fi birebir, bu da ayrıca bir bilgi olarak verilmiş. Şimdi görüntüyü hesaplıyoruz. Fi A'lardan oluşuyor. Öyle ki A eleman R'dir. Şuraya yine A matrisi diyoruz. Şunun cevabı neydi? Dönüşüm gereği. Bunun cevabı A'ydı. Biz şuradan neyi biliyoruz? Buradaki A'nın R sayı olduğunu biliyoruz. Bakın A eleman R sayı. O halde bunun cevabı R sayı çıkacaktır. Görüntü R sayısı bunun ben F'nin örten olduğunu anlıyorum. Bakın F örten homomorfizm olduğunu. Bakın şu bilgiyi yazmasak da olurdu. Bu sorulmamış. Ek olarak yapmışız. F örten olduğundan ne diyeceğiz? Fi burada epimorfizm olduğundan birinci izomorfizm teoreminden R bölü çekirdek fi R sayılara izomorftur. Şu bilgiyi de yerine yazacak olursak bakın ne olur? Şöyle yazalım. R bölü kümemiz ER izomorftur reel sayılara diyoruz. Evet. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.